Selamlar YouTube. Yeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. ABYSS'te Reyna oynuyoruz. Oynat bakalım.
Hayır, sen öyle.
Dire. Ah.
Kim bu enayi? Belki.
Gelelim.
Kapattılar orayı dropla. Duvarla.
Sar satıyorum.
Burası.
Tamam, görüşürüz ablam. Allah'a emanet ol. Bu harita dünyanın en kötü haritalarından bir tanesi ya.
Sesleri salıyorum.
Ne görecekler ki? Yakıştı.
Spike yerinde.
Tamamdır, görüşürüz. Bir tanesi burada. İki tanesini biliyoruz. Üçüncü nerede?
Sage bir can.
Heaven. Bir tane daha Heaven.
Üç can.
Ace attı.
Bir düşman kaldı.
Bella!
Neyim lan ben?
Teşekkür ederim.
Kıma.
Neyim lan ben?
Açlıktan ölüyorum.
İyisin lan.
Come on. You wanna fight bitches?
Oyunda da yargıç, yayında da yargıç ya.
Kimsenin mikrofonu yok mu?
Kanka var da lazım oldukça basacağım. Çok müsait değil.
En iyisi, tamamdır.
Ace topçu. Bak bak. Reis ya.
Dım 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 dım.
Yeter.
Dönelim bence buradan ya. Buradan daha girilmez.
Mid gidelim direkt ya.
Tamam ablam, tamam, teşekkür ediyorum.
Direkt midden uzunlamasına gir. Gir girene dümdüz git.
Yayın sonu yazarım ben.
Hala geçerli mi?
Ben mi?
Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin.
Arkada bakıyorum, ne yapayım ya?
Yok yok, sen değil. Jet. Son saniyeye kadar bekledin zaten. Niye öldün ki aşağı atlayıp yani? Manasızdı.
Burası.
Bence de. Oh yoluna gitti. Oh.
Tars abi, ben bir vurmayı deneyeyim. İste hatta şerifini. Alayım ben sana.
Yok yok, sorun yok.
Şifacılarına kim şifa verecek?
2 var. Backside'da Astra var. Heaven'da Sage var.
Ananı s**.
Bizim adam neler deniyor ya.
Spike.
Bu gene burada arkada açılmıştır bu Clove.
Burası.
O ne demek Rage?
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz.
Arka gelebilir. Dikkat.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
İyi savaş.
Son düşman temizlendi.
Aleykümselam Samet, hoş geldin.
Nice, nice, nice.
<clears throat>
Let's go.
Yoksa yetişirler.
İstesin birisine drop atayım.
Teçhizat lazım.
İyi oyunlar abla. Teşekkür ederim ablam. Hoş geldin.
Bir içe de bir drop. Nice.
Aa, okey.
Eyvallah. Teşekkürler.
Dam dam da dam.
Arkadaşlar mid gitsek mi komple?
Olabilir. Bir deneyelim.
Ben de arada takılıyor.
Ben sarsatayım direkt uzunlamasına doğru.
Tamam.
Horlanırım be. Samet teşekkür ederiz hediyeler için. Bir defa.
Burası.
A mı gidelim, B mi gidelim?
Burası.
Ah.
Ne görecekler ki?
Ben soldan geçtiğini gördüm de son anda gördüm ha.
Gözlerini kapatalım. Sağ.
Arkamızdan geliyor. İyi yaptın.
Birisi bizim buradan gelecek büyük ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Orospu çocuğuna bak. Arka oda kendi base.
Niye can çekmedin de şov yaptın?
El alışkanlığı ya. Dam dam daram.
Sars yemiş mi?
Caymak üzereler. Hissediyorum.
Hissediyorum baba, hissediyorum. Eller sıcak, eller yanıyor.
Öyle böyle.
Kim?
5 saniye silah alman lazım. Nice.
Attım hepsini devreden. Tamam bir tane.
Çekilin yolumdan.
Ama neresinden attın? Ama yeni mi düşüyor?
Burası. Gözlerini kapatalım.
Samet ekibi hoş geldin.
Ne görecekler ki?
Jet arkan var Jet.
Yer gök aynağı.
Sen nereden gördün lan?
Senin için.
Site'da pusmamız lazım.
Görüş kısıtlanıyor. Bariyer kuruldu.
Lan!
Bir düşman kaldı.
Arka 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 bizim orası. Vuramadım aşkım.
Olur be, vurursun be bakayım.
Atlamayan kardeşim.
<laughs> Tam dediğinde atladım bu arada.
Burası.
Hey sister. Yok be.
Pam pam pam.
Forlan editleri ne kadar yapıyor biliyor musun? Bu şey. Ya teşekkür ederim. Cihan kim ya Emir? Beni anlatıyorsun.
Can var mı?
Sarsıldım.
Sonu tanımıyoruz.
Bitti. Ultim hazır.
Girmesin e-sporcu. Ya yürü git.
Sage can var mı?
Ya durun bakayım. Biraz yavaş oynayın, girelim.
1-3-2 oynuyor.
Ben can bekliyorum.
Sonra gel. Neredesin lan sen?
Dolduruyorum.
Şibili dam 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 yes yes. Şibili double
Deep deep.
Baksana 2 kilde kaldım, ağlayacağım şimdi.
Teçhizat lazım.
Ben birazcık fazla vuruyorum ya, o yüzden.
Ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor.
İzini buldum.
1, 2.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
O Jet Reis. Ben kör değilim.
Kör ahmaklar.
Sage can var. Ultimden sadece.
Senin için.
Kuruldu. Burası. Buraya bakıyorum.
Benim acilen kill almam lazım.
Sky'ın 10 canı var.
Direnme. Dostlarımı yok edem. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
Üç can. Şimdi eğlenme sırası bende.
İşaret.
Sis atıyorum.
Abi gerçekten başkasına mı gitti ya?
Mehmet teşekkür ederim.
Düşmanınla göz göze.
Başaramadık.
Daha iyi nişan alırsın.
Abi. Manita kalbimiz bir olunca biz.
Clove önüne geçmiş.
Kimin?
Spike'ı çözenin önüne geçmiş. Clove'u vurunca iptal oldu diye düşündüm de.
İyi sen ne örüyorsun?
Olmadı. Sage istesene droplayayım.
Biri bunu alabilir mi?
Rastgele birisini attık. Aşkım istersen sen de iste.
Yok. Şimdi eğlenme sırası bende.
Dart geliyor.
Adios. Gözlerini kapatalım.
Lan!
Ne görecekler ki?
Yeter artık.
Aşağı düştüm lan.
Oğlum sen bunu nasıl başardın ya?
Spike yerinde.
Burası.
Burası.
Koşun mu yok? Sıkıntı yok. Canım anam gene soğan kokusu buram buram var.
Yok bir şey. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne oluyor benim bilgisayara ya?
Abi şu slow beni bitirdi ya.
Kusura bakma.
Hadi bakayım, merakla bekliyoruz çerçeveyi.
Zafer hayattır.
Evet.
Bakın şimdi. Ne görecekler ki?
Tamam tamam Betül'üm.
Ultim hazır.
Tamam teşekkür ederim bir tanem.
Gözlerini kapatalım.
Ya ananı sikeyim ya.
Smoke'ları atıyorum şimdi.
Ulti gitti ya. Of ya.
Jetimiz yine mi aşağı düştü?
Burası. Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Evet ulti.
Ya nasıl çekemem ya?
Ya of ya.
Ya bu adam benim yerimi bile bile çıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Deneyelim.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Öyle yazmış. Bir o Siri'yi alıyor konuşuyor, bir o Siri'yi alıyor konuşuyor.
Çekilin yolumdan.
Ne kadar mükemmel bir chat sunucusu böyle.
Gizlice bakmak yok.
Dönebiliriz. İlla girmek zorunda değiliz.
Burası. Burası.
Aleykümselam Emre, hoş geldin.
Önüne smoke at.
Ne haber, nasılsın?
Dolduruyorum. B'de düşman var. Burası.
Ama orası beni bitirir abi. Orayı kırıp da içeri girme ya.
A'ya gidebilir.
Çok iyisin.
Ultim hazır.
Var mı daha bakacak?
Burası.
Come on.
Sage mid'den birisini kaldırsan fena olmaz aslında.
Tamam mı?
İyileştiriyorum.
Daha zamanımız var. Birisini revive'layın.
Yok, bence 3'e 1'iz. Oynayabiliriz.
Son el zaten. O yüzden dedim.
Aa, son el miydi? Okey. Koş sen plant. Ben oynayacağım. Ultim var.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Burada.
Gittim mi sandınız? Görevin daha bitmedi.
Oha, gene iyi koymuş. Yok be.
HS7 o. Nice.
İyiyim. Sen nasılsın Emre?
Güzel.
Nasıl gidiyor hayat? Yoksun meydanda. Hayat nasıl?
Taraf değiştiriliyor.
İşlerin nasıl? Kendin nasılsın?
Ne gerekiyorsa.
Nonim'le sen aynı anda bir kayboldunuz, bir daha yoksunuz meydanda. Çözdü evet.
Bir ikiye bassana. İkiye bassana. İki iki. Hani yoktu?
Evet evet.
Kimi? Reyna öyle olsun peki.
Buraya smoke geldi.
B gibi A boş.
B girdi.
Çok iyisin.
Spike yerleştirildi.
Ya beni düşürdüm. İyi gidiyor çok şükür ya. Bu hafta müsait olamıyorum pek. Sen nasılsın? Şükür iyi benim de. Sağ olasın. Problem değil ya. Öyle arada gir selam ver çık yeterli bize.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
78. Onu vurmalısınız.
Basarım abla. Yetiştim yetiştim.
Gel çöz, gel çöz. Senin ultin gelsin.
Kafamda yerli.
Hadi.
Emre yayını paylaştığın için teşekkür ederiz. Harika.
Gücünüzü toplayın.
Bir savaş daha var.
Bebiş şerif vereyim mi, ister misin? Gel bakayım sana bir şerif atayım.
Thank you.
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Rica ederim.
Sarıyor ya. Rica ederim ablam. Sen de seviliyorsun. Buraya smoke gelmedi bu sefer.
Hazırsan söyle.
<laughs> Yayını paylaştığınız için teşekkür ederim. Samet ve GT. Thank you.
Ses. A'da ses var.
Ben gidiyorum da A'ya. Evet, smoke geldi.
Gizlice bakmak yok.
Geri gel, geri gel.
Bu neymiş?
A'da düşman
Vandalım var. Vandalım var.
Aa, vuramadım.
Tam şurada vandal var. Arka Reyna arkanda vandal var.
Bir düşman kaldı.
Senin olan çükünü döndürür
senin için.
Arkan arkan.
kendine sokarım, haberin olmaz.
Dolduruyorum.
Onu çelim size. Yallah.
Biliyoruz da onu benim fırsatım oldu.
Spike sizde mi?
Yo.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Hello. Yo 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 ablam sorun yok. Saçmalama Harun. Ne olacak, ben de hallederim. Oyunda ölmüştüm zaten.
Bir iş gel yarıdan sonra.
Kes işime bakayım.
Kimin vandalıydı bu?
Jet'indir. Jet'te var RGX.
Düşecekseniz yanımdayken.
Bu vandal kimindi? Atayım onu.
Jet'in de.
Jet'in de.
Jet'in de. Yağmacı OP vardı galiba onda.
Okey.
OP istesene be.
Operatör isteyebilir misiniz? Birisinde yağmacı varmış.
Aşkım sende sende.
Bende mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Yıldız belası var. İstiyor musun?
Tamam at, at seri at hadi. Gitmemiz lazım.
Attım.
<laughs>
Operatörle mid bakarsın diye düşünüyorum ama. Aa.
Uy, iki mid var.
Spike ortada düştü.
Bir tane daha var orada.
Ortada düşman görüldü.
Öldü.
Yok ablam maalesef. Canım. Aa, bakıyorum.
Tamam sen sağa bak.
Ben OP oynamayacağım. Ben OP.
Dolduruyorum senin için.
Lan yanlış kişiye verdi.
Olsun. Olsun.
Bana attı da boşa attı yani.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Spike ortada düştü.
Ben çekerim can.
Bu buradan bir yerden sızmış olabilir mi acaba?
Peki canım.
Aa adama bak nerededir?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
My baby stop it, stop it.
Ha iyi. Ha.
Oo, Emre hala bizi izliyor he. Ben senin gittin zannettim ya. Baloyu ne yaptın Emre?
Yürüyün.
Dalma dalma.
Fenerbahçe
Ben biraz açılsak acaba? Başımıza bir iş gelir mi ki?
Reyna mid.
Oynamıyor mu?
Yokmuş.
Sıkıntı hocam.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Elinize sağlık.
Birazcık da şey oynayalım.
Adamlar çok sağlam yıkılmadı mı bir
Kas.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
anda? <laughs> Aleyküm selam Furkan. Ege. Bak benim gene pingim ping çıkıp çıkıp iniyor. Doğru. Senin bilgisayar ama bak döndürürken bile böyle parça parça dönüyorsun sen. Olsun ablam düşünmen yeterli. Aa, kolaydı.
GG.
Hepsi takıma yeni.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Sizin de.